Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olan dostlar. 14 Mart'ta burcunuzda bir ay tutulması yaşanıyor. Kadersel deriz bu ay tutulmalarına ve güney yönlü. Şimdi yönetici gezegeniniz sizin Merkür. Bu tutulmayı da yöneten gezegen Merkür. Her ne kadar öyle görünse de Mars'ın güçlü olduğu bir an haritası var sevgili Başaklar ve sizin için uzak hedefleriniz, uzun vadeli planlarınız, geçmişte belki öncesi olan hedefinize koyduğunuz bir takım nedenler ötürü devam edemediğiniz gibi o hedeflerinizi tekrar gündeminize getirecek bir dolunay olabilir. Bu hayatınızla ilgili önemli bir gelişme olarak yansıyabilir hayatınıza. Durum değişiklikleri getirebilir. Tabii ki bunu özel hayatınızda da yaşama olasılığınız var ama finans alanı, parayla ilgili konular bir tık daha öne çıkıyor gibi duruyor ve aynı zamanda sosyal çevreniz, arkadaşlarınızla olan iletişimleriniz ya da orada girişilen bazı eylemler, birlikte hareket etmek olabilir, birlikte bir çaba içerisinde olabilirsiniz. İşte bu gibi konuları gündeminize getirecek, hatta bir karar verdirecek bir takım geçmişte olan konuları da geride bırakarak aslında yeni bir yol çizmeniz için size kapı açacak. Bazı arkadaşlardan duyduğum kadarıyla, yani takipçilerimden bahsediyorum. Özellikle Instagram'ımda çok yazmışlar, Başaklar çok mu kötü şeyler yaşayacak diye. Hayır, tutulma demek çok kötü şeyler demek değil. Böyle bir yanlış algı var arkadaşlar. Tutulmalar hayatımızda böyle yerinde sayan, ilerlemeyen konuları gelir bir şekilde harekete geçirir. Biraz irade dışıdır. O yüzden kadersel diyoruz. Hani çok müdahale edemeyebiliriz. Bir enerji akıyla böyle hızlıca bir şeyler değişmeye başlar. Ve tabii ki yönetici gezegeniniz Merkür tam tutulma esnasında retroya başlıyor. Onun yanında bir Venüs retrosu var. Bu ilişkilerinize de yansıyabilir doğum haritanıza göre. Ve 23 derece ve yakınlarında, aslında 20 ve 27 derece arası diyelim. Bir güneş ya da yükselene sahipsiniz. Satürn de olabilir bu. Demek ki bu tutulmadan gerçekten güçlü bir etki aldığınızı söyleyebilirim. Özellikle 70'li ve 80'li yıllarda doğan sevgili dostlar varsa beni izleyen, sizler için çok daha mühim olabilir. Özel hayatınızda da etkileri güçlü olacaktır. Takip etmeyi unutmayın diyorum. Hoşça kalın.